Berler. Üçüncü, üçüncü ve şeyde görüşürüz. Artık buraya gidelim.
Kabul et. Kabul et.
Şimdi adamın bacağına gidecek Ramazan abi. Kokmuş yere gidiyor. Kokmuş bacaklara gidiyor.
Ben seçim gidiyor.
Size tam da aradığınız sayfayı göstereceğim. Gelin birlikte inceleyelim.
Arkadaşlar devam. K patlak K de.
Neredesin evet?
Ramazan abi Tarık Tahiri reklam dergide çıktı.
Neredesin? Neredesin?
Arkadaşlar Ramazan video kapatan ben.
Neredesin? Ben o! Nerede gelmiş?
Arkadaşlar görüşürüz.
Gel buraya. Gel buraya.
Gündelik bu kadar. Hadi görüşürüz.
Oh, oh, sen buraya.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Sen benim emrime nasıl vuruyorsun?
Görüşürüz. Görüşürüz.